Evet arkadaşlar, bugün yani bu videomuzun başlangıcı olarak böyle yükseğe çıkıyoruz şu an. Şu an kaç blok yükseklikteyiz? Bakalım hemen. 4000, 5000 blok yüksekliğe kadar çıkabilirsek arkadaşlar ta oradan MLG yapacağım. Hem de Elytra'yı çıkarıp. Saatler sürecek resmen. Bizim adanın üstündeyiz büyük ihtimalle. Yakınındayız. Ve geldik mi? Yani geldik sayılır. Zaten artık şey yapmamıza gerek yok. Şu an yani hiç yapmamız gereken hiçbir şey yok. Buz kovasıyla yapacağım MLG'yi. Şu an bayağı yakınlaştık. Hadi. Geldik. Geldik dünyaya. Dünya. Dünya. Haydi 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 haydi. Ucu ucuna geç. Hadi. Neyse en azından yatağımıza gelmiş olduk. Tamam. Evet arkadaşlar, demin bir şey ayarlıyordum. Ayarladım şimdi. Sesim büyük ihtimalle daha yüksek geliyordur diye düşünüyorum. Şimdi size köşkü yani büyük yeri gösterdim mi hatırlamıyorum. Herhalde göstermemiştim. Şimdi gidelim oraya. Tren yolu yapmıştık. Boşu boşuna yaptık onu.
Ve geldik. Sonunda geldik. Tamamdır. Buradan çok iyi bir şekilde çıkabiliyoruz. Burayı depolama da yapabiliyoruz. Burada yemek masası var. Oyun. Dur. Oyunu hemen bir huzurlu moda çekelim. Yemeğimiz... Ben niye buraya yemek için geldim ki? Neyse. Ben oradan ne yapacağım? Güzel. Şimdi size bir de köylü mekanını göstereyim. Bunu göstermedim büyük ihtimalle. Köşkü göstermiştim de. Uhu. 233 gündür bu dünyada oynuyoruz. Ben cidden çok iyi. Evet, köylü mekanımız burası. Burada papaz var. Buradan Ender Pearl Stone'u bitirdik. Bu neydi? Çoban. Çobandan bir sürü şey aldık. Burada zırhçı var. Zırhçı sayesinde yeni zırhlar yaptık kendimize. Onları da netherite yaptım. Burada okçu var. Burada alet yapımcısı var. Bayağı işimize yaradı. Papazımız var. Bir tane daha. Bir sürü level atlattılar bize. Silahtar. Kütüphanecimiz var. Aslında bu bölümde onunla takas yapabiliriz bayağı. Zümrütümüz var. Kıt. Yeni bir şeker kamışı farmı yapma vakti geldi. Şuraya inelim şöyle. Çok gıcık ya şöyle gidememek. Tamam. Bunların hepsini toplayabilirim.
Tamam. Bayağı bir oldu herhalde. Kaç tane var bize bakalım. 24. Daha fazlası olur. Şimdi bir geri gideyim de. Havai fişek roket demişler. Lan şeye benziyor. Abi ben Suri. Benziyor. Buradaki şeker kamışlarını da toplayalım. Tamam. Şurada da vardı sanırım. Allah. Ölüyorduk. Yani şeker kamışı alacağız diye ölüyorduk. Hemen adımız da burada olması gerek. Nasıl ya? Ses koyma sesi geldi değil mi arkadaşlar? Geldi. Oy. Ulan ya. Bu nota bloğu değil. Disk koyulan şeylerden bu arada. Ben de şimdi söyleyince şey yap. Burada zırhlarımız var. Zırh sandığımızı da göstermiş olurum size. Şuraya da aletimiz var mı? Aletimiz yok. Tamam. Şimdi hemen yine bir şuradaki köşkün yanın, hayır. Aynen köşkün yanındaki köylü mekanına gideceğiz. Ve.
Tamam, geldik. Şimdi bu sandık mıydı? Evet. Burada bütün zırhlarımız var arkadaşlar. Demir zırh mıdır? Bir sürü şey var. Bu sandığı da doldurmak üzereyiz zaten. Bir de şimdi size alet, yani kılıç, silah aletlerimizin olduğunu, yani silah demek de değil de bu balta, kazma, kılıç gibi şeylerin olduğu sandığı göstereceğim. Mesela kürek. Ama ben burayı ne? Arkadaşlar tam nerede durdum? Ender Pearl'ümüz olsaydı camdan girerdik. Ve hazırsanız göstereceğim şimdi. Ve bu silahlar çok önemli arkadaşlar. Bu silah koklayıcılara tek atıyor. Evet, koklayıcıları biliyorsunuzdur zaten. Onlara tek atabiliyor. Tamam, artık çok fazla koşmaya gerek yok. Yani hızlanmaya. Hadi abi. Bu iki vuruşta öldü. Neyse. Bu köşk de bayağı güzel oldu arkadaşlar. Burayı böyle şık. Burası bozulmuş mu? Bozulmuş. Arkadaşlar bozulmuş burası ya. Ya en sevmediğim şey. Hiç sevmem. Çalışmıyor. Neyse ben bunu video dışı düzeltirim artık. Düzelmiyor zaten.
Şuraya gidelim bir uyuyalım. Tavandan giriş yapacağım. Tavandan giriş yapıp tavandan çıkacağım. Aslında camdan da yapılır. İpeksi var. İpeksi dokunuşumuz var. Daha ne lazım bize? Tamam. Tamam. Şimdi hangisinin olduğunu ezberlemem lazım diyecektim. Neyse biz uyumayalım artık. Uyumayalım ya. Normal bir şey yapamıyoruz. Yukarı çıkamıyoruz da. Yukarıda çıkamıyoruz. Tamam. Çıkabiliyoruz da. Çok, çok normal değil. Tamam, tamam, tamam. Artık uyuyabiliriz. Uyumadan da gitmeyelim şimdi. Sesim arkadaşlar çok yüksek geliyorsa bir dahaki videoda büyük ihtimalle biraz daha düşürürüm sesimi. Geldik. Nasıl ineceğiz? Yavaşça. Tamam. Ben bir şuradan arkadaşlar tuvalete gidip geleyim. Zaten video duracak. Hemen durdurayım ben. Evet arkadaşlar geldim. Burada arabalarımız var. Elytra'yı çok kullanmamıza da gerek yok artık. Yani zaten vardı. Bayağı da güzel yani. Benzinli de yok. İstediğimiz kadar sürebiliyoruz. Çok güzel.
Şuna bir şunu şey yapalım. Tamam. Arabamız geldi. Şimdi buradan koyabiliriz. Yalnız bizim köşk nerede? Köşk. Arkadaşlar köşk bulamıyorum ben. Köşk yok. Yok. Araba suda gidebiliyor. Ve şu an boğulmuyoruz. Tabii. Aynen boğulmuyoruz ya. Şimdi boğulmamamız garip ama yani iki blokta nasıl boğulmuyoruz? Ama burası neresi? Tamam. Ya yeter ya yeter. Çarp birle öldürdüm seni artık ya. Ne oldu arabaya? Ya bak. Öldürdüm seni şimdi. 59 milyon kere. Yani 59 milyon. Sinir oldum artık ya. Yeter ya. Yeter. Tamam. Artık bir dikkatli süreyim ya. Lan yeter. Ben buradan nasıl çıkacağım? Hava şeyim, roketimiz yok. Suyumuz var, tamam. Çok iyi. Suyla şu şekilde çıkabiliriz. Ama dikkatlice sürelim. Çok hızlı yapmayalım.
Çok hızlı mıyız? Saniye dur. Bayağı hızlı ilerliyoruz. Elytra kadar hızlı olmasak da bayağı hızlıyız yine. Tamam. Artık bir yavaşlayalım ve şuradan kayışımızı alalım. Arabayı bağlayabiliyoruz büyük ihtimalle. Onlar da canlı gibi kodlanmış modda. Ama bağlanmıyor. Ama bağlanmıyor. Tamam. Biz bunu da ekelim de bahçemize. Bizim barutumuz yok. Biz zaten şey yapamayız ki. Ve bununla ne yapabiliyoruz? Cam göbeği boya yapabiliyoruz. Müthiş. Müthiş ya, cidden müthiş. Yapalım mı? Yaptık şimdi. Koyunları boyayacağım. Koyunumuz da var. <laughs> Köpek sahip. Bir ara arkadaşlar yani.